Herkese merhaba. En kaliteli hizmeti nerede bulabilirim diye soranların sorularına cevap bulmak için çıkmış olduğumuz bu yolda bugünkü durağımız Konya ilimizin Ereğli ilçesi. Bugün Konya Ereğli'den yine çok başarılı bir firmada sizlere sesleniyor olacağız. Yanımda Furkan Bey var. Kendisi çok başarılı ve çok genç bir girişimci. Kendisine tabii ki sorularımız olacak. Bu genç yaşta bu kadar başarıyı nasıl elde ettiniz gibisinden ama öncelikle e, sizlerin sorularına cevap vermeden önce bir Furkan Bey'i tanıyalım istiyoruz. Furkan Bey, öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, size hoş geldiniz.
Bizler de hoş bulduk. Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz şükür. İş güç.
Ne güzel. Ee, sektörel bazı sorularım tabii ki olacak.
Tabii.
Daha önce de belirttiğim gibi. Fakat öncelikle bir sizi tanıyalım istiyorum ben. Kimdir Furkan Bey?
Furkan Özgüney. Oto yıkamaya gönül vermiş. Zamanında işte heves ettiğimiz yıkama sektörü olduğundan dolayı şube açmaya başladık. Yani hedeflerimiz yüksek. Genelde böyle oto yıkama değil de oto kuaför tarzında. Seramik kaplama. Yani elimizden geldiği kadar güzel bir noktalara geleceğiz.
Umarım çok başarılı olursunuz ki ben bu yaşta bu kadar başarıyı elde ettiğinizi gördüğüm zaman çok daha iyilerinizi yapacağınızı düşünüyorum şu anda daha şimdiden. Ee, sizleri tanıdık, firmamızı tanıyalım. Neler yapıyoruz firmamızda?
iki bin on sekiz yılında kurduk bu şirketi. Zamanla işte büyüteceğiz. Yani yüksek yerlerde hedeflerimiz var. Sadece oto yıkama değil de oto kuaförü olaraktan seramik kaplama. Yani elimizden geldiği kadar araç üzerine ve yani hevesimiz olduğundan dolayı daha da güzelleştirmeye çalışıyoruz.